Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane daha masal anlatacağım. O da Üç Küçük Domuzcuk. Üç kişi, bir tane bir tane aile varmış. Üç tane de kardeşi varmış. Huzur içinde yaşarlarmış. Sonra bir gün anneleri onları üç küçük domuzcukları çağırmış. Yavrularım gelin yanıma demiş. Üç küçük domuzcuklar gelmişler. Efendim anne demişler. Sonra anneleri de demiş ki yavrularım artık siz büyüdünüz, kendi hayatınızı nasıl yaşandığını öğrenmek zorundasınız demişler. Sonra üç küçük domuzcuk evlerini yapmak için plan kuruyorlarmış. Sonra evlerini nereye kuracaklarını bulmuşlar. Sonra en küçük domuzcuk samandan ev yapacakmış. Onunki daha kolay gelmiş. Bir günde bitirmiş. Ortancı küçük domuzcuk da demiş ki o da tahtadan ev yapmış. O da iki gün sürmüş. En büyük domuzcuk da tahtadan ve tuğladan, betondan yap, yapıyormuş. Onlar çok... Bu arada bu masal tembelliği anlatıyor. İki kardeş tembel, diğeri çalışkan. Sonra çalışkan tembel. Sonra bir gün kurt gelmiş. Sonra uyuyorlarmış. Öğlenmiş, öğlen uykusunda uyuyorlarmış. Sonra demiş ki kurt, açın kapıyı. Samandan evine gitmiş domuzcuğun. Açın kapıyı. Açma. Tık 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 tık. Aç kapıyı. Açmazsa eğer üflerim, püflerim, evini başını yakarım demiş. Üflemiş, püflemiş, evini yıkılmış. Hemen zor kurtulmuş küçük domuzcuk. Hemen ortancı domuzcuğa gitmiş. Aç kapıyı abi, kurt geliyor demiş. Sonra hemen kapıyı açmış ve içeri girince kapatmış. Sonra gelmiş, kurt gelmiş. Demiş ki açın kapıyı, açmazsanız eğer üflerim, püflerim, evini başını yakarım demiş. Üflemiş, püflemiş, evini devirmiş. Sonra ikisi de yine zor kurtulmuş. Hem en büyük abilerine gelmiş. Abi çabuk aç kapıyı, biz geldik, kurt peşimizde demiş. Hem o da tam on günde bitirmiş. Anne.
On birinci günde kurt gelmiş. Sonra A, abisi de bitirmiş zaten onuncu günde. Sonra hemen açmış kapıyı, kilitlemiş tam. Beş tane kilit vurmuş. Sonra kapıya. Sonra üflemiş kurt, püflem. Açın kapıyı. Açmazsan eğer üflerim, püflerim, evini başını yıkarım demiş. Üflemiş, püflemiş, çok yorulmuş. Hiç bir tane bile evi kıpırdatamamış. Sonra en küçük domuzcuk demiş ki çatıya tırmanıyor, çatıdan bacadan atlayıp bizi yiyecek demiş. Sonra hemen ateşi yakmışlar. Sonra oraya da koymuşlar kibriti. Orada yanmış. Oraya da çok sıcak kaynar su dökmüşler. Sonra yardım et. Kurt tam düşecekken su, sıcak suyun içinde düşmüş. Yardım edin, yanıyorum demiş. Bu, bu masal da bitmiş. Şimdi bir tane daha masal anlatacağım. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Zile basarsanız bu güzel aa, neydi? Masalları kaçırmazsınız. Görüşmek üzere. Okey. Bay bay.